Önemli bir konuyla karşınızdayım. Sosyal medyada bir akım başlatıldı. Sınavların iptal olması adına hashtag sınavlar iptal olsun hareketi sosyal medyada dünden beri sıkça gündeme geliyor. Bu videomuzda sınavların neden iptal olması gerektiğini ve sınavlar iptal olur mu sorusunu konuşacağız. Buna tabii bağlantılı olarak da karne meselesini de sizlere aktarmaya çalışacağım. Değerli dostlarım, sosyal medya sınavların iptal olmasıyla ilgili patlamış durumda. Birçok öğrenci sınavların iptal olmasını istiyor. Buna karşı Milli Eğitim Bakanlığı henüz sessiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği genelgede sadece seçmeli derslerden ve bazı derslerden sınav olmayacağı belirtilmişti ki bu dersler zaten sizlerin de bildiği üzere beden eğitimi, din bilgisi, müzik ve görsel sanatlar gibi sınav yapılması mümkün olmayan derslerde. Uzaktan eğitimle bunların sınav yapılması zaten mümkün değil. Bunun dışında bütün temel derslerden sınavlar yapılacak. Peki sosyal medyada öğrencilerin neden sınav yapılmaması gerektiği görüşünde birleştiler? Hemen bu konuya değinelim. Değerli dostlarım, EBA'da yapılan eğitim kalitesi tabii ki bir yüz yüze eğitimle karşılaştırılamaz. Birçok öğrenci derslere zaten katılamıyor. 1. Dersler verimsiz. 2. Öğrenmekte zorluk yaşanıyor. Bunun temel nedenleri ise uzaktan eğitim, yüz yüze eğitimle farklıdır. Uzaktan eğitimde slaytları gösterirsiniz ve okursunuz ama öğrencinin bunu anlaması yüz yüze eğitime göre %100 eksiktir. Dolayısıyla hiçbir şekilde öğrenme gerçekleşmiyor değerli arkadaşlarım. Sizler de lütfen yorumlar kısmında yazın ve bu harekete destek oluyorsanız yorumlar kısmından da hashtag'den de arkadaşlarınızı birleştirmeye çalışın değerli dostlarım. Çünkü EBA'da verilen eğitimde birçok öğrenci bu şikayetle geldi. Hocam hiçbir şey öğrenemiyoruz. Eğitim tamamen yerlerde sürünüyor. Kalitesiz bir eğitim döneminden geçiyoruz ve bu kalitesizliğe karşın sınav olma mecburiyetiyle karşı karşıya bırakılıyoruz. Peki ne olmalı çözüm olarak? Sınavlar iptal olsun. Sınavlar kesinlikle bu dönem yapılmasın şeklinde görüş bildiriyorlar. Kesinlikle katılıyorum. Verilen eğitim ne ki onlara sınav yapacaksınız sorusu gündeme geliyor değerli dostlarım. Eğitim bu kadar verimsiz ve düşükken, üstelik katılım bu kadar az iken nasıl bu öğrencileri sınav yapacaksınız sorusu sıkça aklıma geliyor. Son mesele ise Karne meselesi. Dolayısıyla sınav yapılmamalı, sınav yapılmaz ise de karne zaten verilmemeli. Yani öğrenci arkadaşlarımız şunu söylüyor. Hocam biz sınava girersek bu sınav notlarımız zaten düşük olacak. Ve bizim hayatımızı etkileyen bir mesele. Karnelerimiz bizim hayatımızı etkiliyor. İlerleyen yıllardaki tercihlerimizi etkiliyor. Dolayısıyla sınav olmak istemiyoruz. Karne almak istemiyoruz bu dönem. Bizi çok sınav yapmak istiyorlarsa yılın sonunda, yani bu dönemi atlayalım bir kere. Yılın sonunda, ikinci dönemin sonunda biz sınavlarımız olalım. Toplu bir şekilde sınav olalım gerekirse. Gerekirse o zaman karne alalım. Ama bu dönem karne istemiyoruz. Biz yüz yüze eğitim başladığı zaman, okullarımıza döndüğümüz zaman karne almak ve sınavlara girmek istiyoruz. Bu bir hareket değerli dostlarım. Bu hareket öğrenci arkadaşlarımız arasında sıkça yaygınlaştı. YouTube'da bu şekilde sizlere haber veriyorum. Ulaşamayan dostlar varsa bu habere ulaştırılsın. Sınav istemiyoruz hashtag ile bu haberi sosyal medyada, YouTube'da, işte bütün mecralarda yayarsanız değerli dostlar, bu hareket bir gündeme gelir ve konuşulmak zorunda kalır. Sizlerin talepleri de bu şekilde konuşulacak değerli dostlarım. Kimse sizlere tek başınıza işte sınav istemiyorum diye sınavı yaptırtmaz değerli dostlarım. O yüzden bir hareket meselesi bu. Bu harekete destek veren arkadaşlar lütfen sosyal medyayı ve YouTube'u önemli bir şekilde kullansınlar ve kendi görüşlerini de açıklasınlar. Evet, genel olarak mesele budur değerli dostlarım. Öğrenci arkadaşlarımızın görüşleri bu. Yorumlar kısmından sizlerin görüşlerini de bekliyorum değerli arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.